Çok değerli Gölbaşılılar ve Gaziosmanpaşa Mahallesi'nde ikamet eden vatandaşlarımız. Şu anda çekimini yapmış olduğumuz köprünün altındayız. Bu köprüyü Allah nasip ederse bu gece kaldırmayı planlıyoruz. Kaldırmamızın en büyük sebeplerinden bir tanesi arkada görmüş olduğunuz köprümüzün miadının doldurması olması. Can güvenliği ve mal güvenliği açısından hem sakıncalı hem de bizim için önemli olan insanlarımızın sağlığı ve sıhhati. O yüzden biz bu köprüyü kaldırmaya karar verdik. Üst geçidi kaldırdığımız zaman da yerine üç yüz otuz dört metre uzunluğunda modern asansörü olan, yürüyüş yolları ve yaya yolu olan ve bisiklet yolu olan Ankara'da ve Türkiye'nin en uzun üst geçidini yapacağız inşallah. İki ay sabredecek Gaziosmanpaşa Mahallesi'ndeki öğrencilerimiz, vatandaşlarımız. İki ay sonra inşallah Allah nasip ederse asansörleriyle, modern geçiş yürüyüş yollarıyla ve bisiklet yollarıyla olan bir köprüyle üst geçitte karşı karşıya kalacaklar. Biz buradaki vatandaşlarımızın karşıdan karşıya geçmeleri için öğrencilerimizin ve spor kulübüne giden vatandaşlarımızın e, mağduriyetini gidereceğiz. Buraya Gölbaşı Belediye Spor Kulübümüzün servis araçlarını koyacağız. Karşıdan karşıya geçmelerini sağlamak için. İnşallah iki ay içerisinde de karşıdan karşıya geçişleri ve yürüyüş yollarıyla, bisiklet yollarıyla ve asansörlüyle engelli ve yaşlılarımız için de asansörlüyle olan bir üst geçidimizi hayata geçirmiş olacağız. Buradan paylaşmak istedim.